Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minişler kreşte çekeceğiz. Bugün yanımda Rengin var, Zeynep yok.
Merhaba.
Ah, düştüm. Çok güzel bir poz. Neyse. Evet. Bu da Rengin'in miniş. Neyse başlayalım. Allahu Ekber. Hadi okula gidelim. Ben niye etrafımda dönüyorum?
Çok heyecanlıyım, çok çok.
Neyse. Kreşe gidiyorsun. Okula değil. Hadi gidelim.
Şu sandalyeleri bir güzelsin.
Ah, sonunda geldik. Tık tık tık. Oh, düştüm.
E, e, açmıyorum da.
Dur, oradan değil. Buradan açtım.
Aç. Aa, burası bir, biraz minik.
Hoş.
Sadece yavrularınız için.
Tamam. Oh. Hoşça kal oğlum ya da kızım, her neyse.
Kız o kız. Gideceğim zaten efendim.
Ne haber kanki? İyidir.
Ben de kestim.
Tık tık tık.
Gelin efendim.
Hadi kızım içeri gir.
Kızınız burada rahat eder.
Teşekkür ederim. Saçım. Tamam. Hoşça kal Kitty.
Hadi bay bay.
Neyse ben de oturmaya gideyim.
Şimdi sizin adınız ne bakayım?
Ya bir saat sonra hala.
Ne?
Kitty. Benim adım Kitty.
Senin? Senin?
Bilmiyorum. Hadi bakalım kızlar.
Heyecanlı. Hem de çok heyecanlı.
Hadi ikizler sizin. Tık tık tık.
Kim o?
Biziz. Hadi girin bakalım.
Oo, hem de ikiz. Hadi gelin bakalım. Çocuklar için bir koy. Gelin oturun.
Çocuklar sakın yaramazlık yapmayın, tamam mı?
O zaman ben bir kızmaya geleceğim.
Tamam anne.
Yapmazlar, yapmazlar. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. Hadi bakalım çocuklar. Çocuklar buraya gelin, yemek vakti.
Tamam, geliyoruz.
Hadi bakalım, herkes yemeğini yesin.
Yaşasın, ziyafet var. Ah.
Aferin size, herkes yemeğini yedi. Ah, ben de bir düşmesem. Hadi bakalım, istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Televizyon izleyebilirsiniz mesela. Oyun
Yaşasın, serbest. Ben boyama yapacağım.
oyun vakti.
Uf, ben alışverişe çıkıyorum. Hadi ben alışverişe çıkacağım.
Temizlikçi alışverişe çıkar. Evet, çık hadi. Tamam, ben de velilere şeyleri bir şey bir şey yaparım işte.
Tık hadi. Allah'ım ya. Bakar mısın? Tabii ki. Şey, e, ben alışverişe gideceğim.
Ah. Sen de çöpleri falan at. Ne yapabiliriz?
Of. Neyse ben bir insan arkadaşımı çağırayım.
Yeah.
Tamam.
Ah. Oley, serbest. Gel ikizim. Ah. Hadi bari tanışın siz de.
Hadi bakalım çocuklar, televizyon izleyin. Ben size çizgi film açayım. İzledikleri şey şuydu.
Bir de görebilsek. Oo, Tom ve Jerry yaşasın.
Hayır, fareyle sıçan. <laughs> Hadi fareyle sıçan izleyin siz. Ah.
Aa, mecburuz.
Ah. Uhu, kafa döndürme.
Ben annemi özledim diyorum sana. Çabuk annemi getir.
Tamam, birazdan annen gelecek.
Böyle giderse bir daha gelmeyeceğim.
Tamam. Birazdan anneleriniz gelecek. Ding dong. İşte buraya. Ben kızımı almaya geldim. Tamam ikizler. Sonunda. Oh tamam. Ay.
Hayat onlara güzel vallahi. Git git.
Hadi gidelim. Kapat, kapıyı kapat.
Hadi.
Biraz da bir beni çekseniz yani.
Tamam.
Hep kendimi çek.
Aa, yine mi?
Tık tık. Hah, birinin annesi daha.
Biraz da beni çekseniz.
Ya Kitty, anne. Hadi gidelim artık tatlım.
Bunu alalım.
Tamam.
Of, mecbur muyuz biz? Ah, düştüm.
Anne biz ne zaman geleceğiz? Ya bana okulda anne deme demedim mi ben sana? Of ya, herkes gitti bir ben kaldım. Tık tık tık.
Yaşasın. Heh, yaşasın sonunda.
Ay, anne. Buraya gelmek zorunda mıydım? Nasıl öğreneceksin gelmeseydim?
Anne artık gidebilir. Ay, anne artık gidebilir miyiz? Düşmezsen tabii.
Tamam.
Aa, biz e, biz temizlikçiyle beraber gideriz şimdi. Sen merak etme bize.
Tamam biz de gidelim. Hadi gel kızım. Patlama patlama.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın.
Temizlikçi sen biraz e, etrafı sil topla çünkü gitme vakti geldi artık.
Tamam. Ee, şimdi şu cifi alacağım. Şu masayı bir sileceğim. Şunu bir siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Ay masa düştü.
Pırıl pırıl masa.
Oh sonunda her yer pırıl pırıl, pırıl oldu. Şunu da koyalım.
Pılır pılır mı? Tabii ki de pılır pılır.
Pırıl pırıl.
Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim.
Ah, yürümeyi mi unuttun? Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.